Evet arkadaşlar, Onur Sürücü Kursu'ndan yine merhabalar diyoruz. Bugün de sevdiğim bir öğrencimle beraberim, Yağmur. Aferin sana Yağmur, cimcime. Aa, bakın bütün her şeyi ezberlemiş parkurda. Hem akıllı bir öğrenci, hem çok iyi yetiştirmiş ailesi, çok da şeker bir kız.
Teşekkürler.
Bir de değişik bir anımız var onunla. Şimdi annesi babası gelmiş, ben öğrencimi karıştırıyorum arkadaşlar. İşte bu öğrencim şöyle ama şu şöyle demişim ki değildi aslında. Yağmur çok iyi bir öğrenciydi. <laughs> Annesi babası birden şoka girmiş olabilir haklı olarak. <laughs> Ama gerçekten araç kullanmayı burada öğrendi. Maşallah çok güzel, harika. Ailene iletebilirsin. Ailene teşekkür de edebilirsin.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum. Ailene de teşekkür edebilirsin. Güzel bir gençlik yetiştirmiş. Hem de akıllı ve çalışkan. Evet Yağmurcuğum, bu son dersimizde artık sınav turu yaptık.
Evet.
Aracı çok güzel öğrendin. Aferin, tebrik ediyorum seni. Söylemek istediğin bir şey var mı tatlım?
Yani yok.
Araç kullanmak güzel değil mi?
Güzel her şey bence. Evet.
Araç kullanmak nasıl bir duygu peki? Burada öğrendin sen galiba.
Evet, ilk defa burada öğrendim.
Ve çok iyi öğrendi arkadaşlar. Nasıl bir duygu?
Güzel.
Güzel değil mi?
Değişik yani.
Değişik değil mi?
Evet.
Özgürlük, eğlenceli, dinlendiriyor.
Evet.
Bence araç kullanmak insanı dinlendiriyor, biliyor musun? Bilmiyorum, herkes aynı etkiyi mi yapıyor ama genel manada öyle. Bence dinlendiriyor diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, biz de o zaman Yağmur'a sınavda başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum tatlım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Bay bay.